Hiper Zeka'dan herkese merhabalar babacığım. Şu an Metin Hoca'dasın. Konumuz Mustafa Kemal'in eğitim hayatı. Bir kahraman doğuyor ünitesinde çok soru çıkan bir konudur. Dikkatle dinleyeceğiz. Beraber soru çözeceğiz. Ben size püf noktaları anlatacağım. Sen de diyeceksin ki babacığım ben anladım. Tamam hocam, daha fazla üstüme gelme, o iş tamam. Öncelikle nasılsın, iyi misin? Ben bomba gibiyim. İdare eder, yaşıyoruz. Nefes alıyorsak umut var demektir. Ben her zaman söylerim. Bak önceki videolarda da söyledim. Tarih duygusalları affetmez. Duygusal olmayacaksın. İşine bakacaksın. Anladın? Yani böyle işin ne senin L G S'ye hazırlanmak, değil mi? Bütün branşlarda full çekmeye odaklanmak. O zaman ne yapacağız? Biz de bütün branşlarda full çekmek için çalışacağız babacığım. İşimiz bu. Ne iş yapıyorsun? Öğretmen, doktor diyebiliyor musun? Hayır. Ne iş yapıyorsun diyorum. Öğrenciyim. O zaman işini yapacaksın. Ders dinleyeceksin babacığım. Tamam, sert bir giriş oldu. Şu an arkana yaslan. Gel bakalım benimle. Bakalım Mustafa Kemal hangi okulda ne eğitim aldı? Başına neler geldi? Fikir hayatı nasıl şekillendi? Ona beraber bakalım. Mahalle mektebi. Mustafa Kemal'in eğitim hayatının başladığı okul mahalle mektebidir. Annesinin isteğiyle bu okula gitmiştir. Şimdi e, annesiyle babası arasında okul tartışmaları yaşanıyor. Annesi diyor ki oğlum ilahilerle, oğlum Kur'an-ı Kerim'le, ihlaslarla, Elhamdülillahi Rabbil Alemin, Errahmanirrahim, Maliki Yevmiddinlerle ben geleneksel bir eğitim alacağım, din eğitim vereceğim diyor. Tabii annesi babası da diyor ki hayır diyor. Zübeyde Hanım, Zübeyde Hanım orada dur diyor. Benim oğlum modern eğitim alacak diyor. Tabii anne ile baba tartıştığı zaman o tartışmayı kim kazanır? Anne kazanır. Burada anne kazanmış. Tabii genelle, genellemeyeyim bu durumu. Ortak fikir olması lazım ya da babanın bir şeyler söylemesi lazım. Anne başka bir şey söylüyor, çocuk başka bir şey söylüyor. Orada kader. Bak ben sana şunu söyleyeyim konudan bağımsız olarak. Büyüyünce neci olacağınıza, hangi mesleği yapacağınıza ya da hangi okula gideceğinize biraz siz, biraz da okulla e, olayların gidişatı karar verecektir. Şimdi annesi e, tabii bu tartışmayı kazanıyor. Annesinin isteğiyle bu okula gidiyor. Geleneksel bir eğitim alıyor burada. Daha sonra bu eğitim, buradaki eğitimi yarıda bırakıp e, babasının isteğiyle Şemsi Efendi Mektebi'ne kaydoluyor. Gel şimdi. Babasının isteğiyle Şemsi Efendi okuluna gidiyor. Modern eğitim yöntemlerini kullanan bir okul. Bak modern eğitim dedik. Şurada da geleneksel eğitimi aldık. Mustafa Kemal bu okula devam ederken babası Ali Rıza Efendi'yi kaybediyor. Bak şimdi iyi dinle. Bir tarafta geleneksel eğitim veren mahalle mektebi. Diğer taraftan modern eğitim veren Şemsi Efendi İlkokulu. O zaman Osmanlı eğitim sistemiyle ilgili ne söyleyebiliriz? Osmanlı'da eğitim ve öğretimde birlik yoktur babacığım. Olayımız bu. Soru buradan gelir. Osmanlı Devleti'nde eğitim ve öğretim birliği yoktur. Osmanlı'da eğitim ve öğretim birliği yoktur diyen bir tarihçi bu görüşüne aşağıdakilerden hangisini kanıt olarak gösterebilir? Askeri okulların, geleneksel okulların, modern okulların bir arada bulunması. Bu çıkmış L G S iki bin yirmi iki sorusudur.
Tamam mı? Bak unutma, karşına çıkabilir yine, M E P kendini tekrar etmeyi sever. Şimdi daha sonra dayısının çiftliğine gidiyor. Orada bağla bostanla biraz uğraşıyor. Annesi anne göre diyor ki oğlum Mustafa okumalı. Kafası çalışıyor bu çocuğun. Okumak zorunda. Selanik Mülkiye Rüştiyesi'ne gidiyor. Rüştiye nedir babacığım? Rüştiye Osmanlı Devleti'nde ortaokul düzeyinde eğitim veren e, okullardır. Mustafa Kemal ilk öğrenimi tamamladıktan sonra Selanik Mülkiye Rüştiyesi'ne gidiyor. Mustafa Kemal bu okula devam ederken abi etrafına bakıyor böyle. Üniformalı askerler. Galaksiyi dizmiş buraya, madalyalar, yıldızlar, pırpırlar. Ya on numara etkileniyor, tamam mı? Tabi diğer taraftan e, komşusunun oğlu binbaşı Kadri Bey'in oğlu mu? Kadri Bey'in kendisi mi? Burada onu da görüyor. Ya abi bakıyor asker olmak zorunda. Bu okulu yarıda bırakarak askeri sınavlara girdi ve derece kazandı. Ama o kadar da kolay olmuyor. Şimdi annesi karşı çıkıyor, tamam mı? Annesi diyor ki sen asker olamazsın Mustafa, henüz erken. Hayır oğlum diyor. E tabi karmaşık bir dönem. Ana yüreği zarar görmesini istemiyor. Annesi karşı çıkmasına rağmen ne yapıyor? Gizliden askeri okulların sınavına giriyor ve bu okulu kazanıyor. Mustafa Kemal annesi karşı çıkmasına rağmen asker olması, askeri okullara girmesi onun kararlı olduğunu gösterir. Burayı bilmen gerekiyor babacığım. Rüştiye'nin ortaokul olduğunu bil, kafana otursun bir yere. Şimdi annesi asker olmasını istememesine rağmen gizlice gidiyor, bu sınavı kazanıyor. Selanik Mülkiye Rüştiyesi'ni yarıda bırakıp Selanik Askeri Rüştiyesi'ne giriyor babacığım. Burada Mustafa Kemal'in askerlik hayatına ilk adımı attığı okul Selanik Askeri Rüştiyesi'dir. Çok önemli bir detay değildir. Burada matematik öğretmeni Yüzbaşı Mustafa Bey var. Diyor ki oğlum sen Mustafa, ben Mustafa. Ya çift isim yapalım ki karışmasın diye. Senin adın bundan sonra Mustafa Kemal adı olsun. O zaman Mustafa Kemal Kemal adını nerede alıyor? Selanik Askeri Rüştiyesi'nde alıyor. Özellikle bu kararlı kişilik yapısına sahip olması bir. Diğer taraftan Osmanlı Devleti'nde eğitim ve öğretim birliğinin olmadığı iki. Bu iki detayı göz önünde bulundur. Bunlar sınavda karşına çıkar. Kurumsal denemede karşına çıkar. Soru bankasında karşına mutlaka çıkar babacığım. Gel bakalım bir iki tane soru çözelim. Ha bir de burada bak şunu unuttuk. Şimdi e, çevresindeki a, asker üniforması giyen kişilerden etkilenip işte Selanik Askeri Rüştiyesi'ne gitmesi asker olmasında sosyal çevresinin etkili olduğunu gösterir. Bir de kararlı davranmış, artı asker olmak istiyor. Bir ideali var. İdealist olduğunu da gösterir çünkü ondan vazgeçmiyor. Devam ediyor babacığım. Gel bakalım. Şimdi birinci soruyu hemen çözelim. Ee, bu bilgilere göre aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılabilir demiş. Mustafa Kemal okul başlama, okula başlama konusunda ailesinde yaşanan fikir ayrılığını yıllar sonra bile unutamamış ve bu konunun annesiyle babası arasında şiddetli bir tartışma neden olduğunu söylemiştir. Mustafa Kemal'in ilahilerle okula başlamasını ve mahalle mektebine gitmesini isteyen annesiyle yeni metotlarla eğitim yapan Şemsi Efendi okula gitmesini isteyen babası arasındaki fikir ayrılığı bu tartışmanın asıl nedenidir.
Bu bilgilere göre aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılabilir demiş. Bak Ali Rıza Efendi geleneksel mi? Hayır, annesi geleneksel. Zübeyde Hanım Mustafa Kemal'in modern bir eğitim almasını, almasına karşı mı? Karşı değil aslında. Geleneksel eğitim almasını ilk başta istiyor, sonra modern eğitim te- tabii ki de alabilir. Yeni metotlarla eğitim yapan Şemsi Efendi Okulu Selanik'in en iyi okuludur. İyi bir okul ama Selanik'in en iyisi mi bilmiyoruz. Öyle bir bilgi yok. Yani metne bağlı kal babacığım, o yüksek tarihi bilgilerini katma işi içine. İlber Ortaylı değilsin. Ben de değilim, sen de değilsin. Ne demek istediğimi anladın? Tamam. Burada geleneksel eğitim var mı? Var. Modern eğitim var mı? Var. O zaman biz ne diyoruz? Osmanlı'da eğitim ve öğretimde birlik yoktur. Sorumuzun doğru cevabı B seçeneğidir diyebiliriz. Evet, verilen bu anekdotta Mustafa Kemal'in kişilik özelliklerinden hangisi vurgulanmıştır? Selanik Mülkiye Rüştiyesi'nde okurken mahallemizde bulunan Binbaşı Kadir Bey'in oğlu Ahmet askeri rüştiyeye devam ediyor ve askeri üniforma giyiyordu. Onu gördükçe ben de böyle giyinmeye hevesleniyordum. Sonra sokaklarda subaylar görüyordum. Subay olmak için önce askeri rüştiye girmek gerektiğini anlıyordum. O sırada annem Selanik'e gelmişti. Askeri rüştiye girmek istediğimi ona söyledim ancak annem asker olmama karşıydı. Sınav zamanı gelince ona sezdirmeden rüştiye giderek sınava girdim ve kazandım. Mustafa Kemal'in annesi karşı çıkmasına rağmen vazgeçmeyip askeri okulların sınavına girmesi ve asker olması onun ne olduğunu gösterir? Kararlı olduğunu gösterir. Bundan vazgeçiyor mu? Vazgeçmiyor. Bir ideali var değil mi? Bak kararlı yok seçeneklerde. Bir ideali var. Onun peşinden koşuyor mu? Evet. Devam ediyor mu? Evet. O zaman ne diyebiliriz Mustafa Kemal'le ilgili? İdealisttir diyebiliriz babacığım. Bu kadar basit. Bak bir daha söylüyorum. Bu Bir Kahraman Doğuyor'un rap müzik videosu var. Onu hiper zekadan izleyebilirsin babacığım. Evet, gel şimdi Manastır Askeri İdadisi'ne geldik. Bak en çok soru çıkan okul burasıdır. Çünkü en çok Mustafa Kemal'in fikir hayatının üzerinde etkili olan okul Manastır Askeri İdadisi'dir. İdadi nedir? İdadi Osmanlı Devleti'nde lise denge eğitim veren kurumdur. Yani lisedir. Babacığım Mustafa Kemal'in lise öğrenimini tamamladığı askeri okul Manastır Askeri İdadisi'dir. Bu okulda bir tane arkadaşı var, Ömer Naci. Ömer Naci'den etkilenerek Mustafa Kemal edebiyata ilgi duyuyor ve hitabet sanatını geliştiriyor. Hitabet nedir? Güzel konuşmaktır. Hani onuncu yılın nutkunda ne diyor Mustafa Kemal? Türk milleti çalışkandır. Türk milleti zekidir. Ya bak bu vurgu tonlama nereden geliyor? Ta liseden geliyor. Yani Ömer Naci'den etkilenerek edebiyata ilgi duyduğunu, hitabet sanatını geliştirdiğini söyleyebiliriz babacığım. Burada dil öğrenimine ağırlık veriyor ve Fransızcasını geliştiriyor. Tarih öğretmeni kol ağası Mehmet Tevfik Bey'den etkilenerek kendisinde e, tarih bilinci oluşuyor. Bak diyor ki bir kurmay subayının mutlaka yabancı dil bilmesi şarttır diyor babacığım. Fransızcasını burada geliştiriyor. Fransızca gazeteler getirtiyor. Mehmet Tevfik Bey var, ta- tarih öğretmeni. Benim gibi böyle bıyıklı, milliyetçi bir adam. Ondan sonra diyor ki vatan, vatanını seviyor, milletini seviyor. Abi adam gelip bir tarih anlatıyor.
Mustafa Kemal'in gözleri açılıyor, kendisinde bir tarih bilinci oluşuyor babacığım. E, hatırla, hatırlayamazsın, daha işlemedik. Dördüncü ünitede göreceksiniz. Türk Tarih Kurumu'nu kim kuruyor? Mustafa Kemal. O bilinci kendisinde oturtan kişi kim? Mehmet Tevfik Bey diyebiliriz. Mustafa Kemal tabi bu okulda okuduğu eserler sayesinde vatan ve özgürlük temalarını, kavramlarını Namık Kemal'den öğreniyor. Türk milliyetçiliği ve Türk tarihini Mehmet Emin Yurdakul'dan. Eşitlik, adalet ve ulusal egemenlik kavramlarını Fransız yazarlar olan Jean-Jacques Rousseau ve Voltaire'den öğreniyor abiciğim. Montesquieu'den etkileniyor. Bak, Fransız ihtilalinin başlamasında etkili olan Fransız düşünürler kim? Jean-Jacques Rousseau, Montesquieu, Voltaire. Değil mi? Söylüyorum, sayıyorum bunları. E bunlar bak hangi kavramları o zaman savunur? Ulusal egemenlik var mıdır? Vardır babacığım. E, ondan sonracığıma adalet var mı? Var. Eşitlik var mı? Var. Özgürlük var mı? Var babacığım. Bunları bilmemiz lazım. Detayına gireceğim bunların. Mustafa Kemal'in fikir insanları, fikir hayatını etkileyen kişiler konusunda gireceğim ayrı bir videoda. Tabii fikir hayatına en çok katkı sağlayan okul burası. Bak şimdi mesela şuradaki maddeye bakarak ben ne diyebilirim? Mustafa Kemal daha çok yerli düşünürlerden etkilenmiştir. Zıt, yanlış. Mustafa Kemal daha çok yabancı düşünürlerden etkilenmiştir. Zıt. Mustafa Kemal'in fikir hayatı taklite dayalıdır. Hayır, yanlış yorumlar. Mustafa Kemal hem yerli düşünürlerden etkilenmiştir, hem yabancı düşünürlerden etkilenmiştir. Bu bizim için doğru yorumdur, karşına çıkar. Tabi Manastır şehrinde çıkan ayaklanmalar Mustafa Kemal'de milliyetçilik fikrinin gelişmesini sağlamış. Ayaklanmalar var, fokur fokur kaynıyor kazan. Aa, milliyetçilik kavramı demek ki buymuş. Bak herkes kendi ırkını, kendi milletini, kendi çıkarlarını savunuyor. Bu gözle bakıyorlar olaya. Bu okulda öğrenim gördüğü sırada bin sekiz yüz doksan yedi Osmanlı-Yunan, Türk-Yunan Savaşı başlıyor. Mustafa Kemal henüz öğrenci olmasına rağmen okuldan kaçıyor. Niçin kaçıyor? Savaşa katılmak için kaçıyor. Mustafa Kemal'in henüz öğrenci olmasına rağmen okuldan kaçıp bu savaşa katılmak istemesi onun vatansever bir kişilik yapısına sahip olduğunun göstergesi midir? Evet babacığım. Bunu bileceksiniz. Çok çok önemli. Bak vatansever kavramı karşınıza çıkacaktır. Ömer Naci, Mehmet Tevfik Bilge, yabancı ve yerli düşünürler milliyetçi kavramının kendisinde oluşmaya başlaması, dil öğrenimine önem vermesi, Türk-Yunan Savaşı'na katılmak için de okuldan e, kaçması önemli babacığım. Tamam mı? Gel bakalım buradan hemen iki tane soru çözelim seninle birlikte. Demek ki gençlik hayatımın en heyecanlı günlerini yaşadım. Yaşım küçük olmasına rağmen bu savaşa katılmayı çok istemiştim. Bak Türk-Yunan Savaşı'ndan bahsediyor. Az daha gönüllü müfrezelerin arasına katılıp gidecektim. Vatan sevgisi var mı? Var. E bir savaş bir sorundur. Ülke sorunlarına duyarlı mı? Duyarlı. Mücadeleci mi? Evet. Burada ileri görüşlülük var mı peki? Hayır. Şimdi babacığım ileri görüşlülük bir şey tahmin edecek, bir şeyle ilgili yorum yapacak, yaptığı yorum gerçekleşecek. Biz buna ileri görüşlülük diyoruz. Bu konudaki, bu ünitedeki kazanımların büyük bir kısmı Mustafa Kemal'in eğitim hayatını kişilik özellikleriyle ilişkilendirmek, askerlik e, Askerlik hayatını kişilik özellikleriyle ilişkilendirmek. Ben ne yaptım size? Ünitenin sonunda kişilik özelliklerini örneklerle birlikte verdim. Orada toplu bir şekilde göreceğiz. Onun için buradaki sorumuzun doğru cevabı C seçeneği olacaktır. İlk kez doğduğu kentin dışında bir okulda okumaya başladı. Ömer Naci, Mehmet Tevfik Bilge, yerli ve yabancı yazarlar. Neresi abi? Manastır askeri idadisidir. Selanik, Manastır, İstanbul. Üç şehirde eğitim görüyor. Şam beşinci Ordu ilk görev yeri. Daha sonra işte e, askerlik hayatı başlıyor diyebiliriz. Soru bir, soru üç ve soru beş ödevindir babacığım. Videoyu durdur. Kitabını hemen al, aç önüne. Bu üç soruyu çöz. Sonra gel yanıma. Tamam mı babacığım? Bunlar zor sorular değil. Sizin rahatlıkla yapabileceğiniz kazanım sorularıdır. Ee, yorum sorularında nasıl çözmeniz gerektiğini size anlatacağım. Daha oraya gelmedik. Evet, İstanbul Harp Okulu. Şimdi İstanbul'a geldin. Payitahtta artık Mustafa Kemal. Babacım adam İstanbul Harp Okulu'nu artık böyle liseden mezun olup liseyle üniversite arası geçiş okulu diye düşünebilirsiniz burayı. Şimdi batıdaki gelişmeleri yakından takip etmek amacıyla ve dil, dilini geliştirmek amacıyla Avrupa'dan dergiler ve gazeteler getirtiyor. Fransızca eğitimi almaya devam ediyor. Ali Fuat Cebesoy ve Asım Gündüz ile bu okulda tanışmıştır. Tiyatro, sinema ve balo gibi etkinliklere katılarak modern yaşam tarzını yine burada benimsiyor. Arkadaşlarıyla ev toplantılar düzenleyerek devlet sorunlarıyla tartışıyor diyebiliriz. Babacım adam ev toplantısı yapıp devlet sorunu tartışıyor. O zaman Mustafa Kemal ülke sorunlarına duyarlı mı? Duyamadım. Evet babacım. Siyasi konulara ilgi duymuş mu? Evet. Bak, arkadaşlarıyla birlikte gazete çıkartıyor. Konuşmalar yapıyor. Ee, ondan sonracığıma konuşma yapması lider. Bir gazete çıkartmasına önderlik yapması lider kişilik özelliğiyle ilgilidir. Ee, Kurmay Yarbay Nuri Bey, Binbaşı Refik Bey, Pertev Paşa, Mustafa Kemal'in bu okuldaki öğre- önemli öğretmenleridir. Bu detay bilgidir babacığım. Hani biraz daha genel kültürünüzü geliştirmek amacıyla, yoksa sınavda çıkmaz böyle bilgi. İlk rütbesi Teğmen. Teğmen değil, böyle süper kahraman. Teğmen bu değil. Teğmen babacığım. Bu okulda teğmen rütbesiyle mezun oluyor. Mustafa Kemal'in ilk rütbesi teğmenlik rütbesidir ve İstanbul Harp Okulu'nda o rütbeyi almıştır. Bak burada bin dokuz yüz bir yılında Mustafa Kemal Atatürk ve sınıf arkadaşları e, Harp Okulu'nda görev yaparken bak Mustafa Kemal burada babacığım, burada sınıf arkadaşları. Maşallah size aslan parçaları be. İstanbul Harp Akademisi. Babacığım Mustafa Kemal'in son İstanbul Harp Akademisi Mustafa Kemal'in son adresi gibi. Mustafa Kemal bu okulda aldığı eğitimle vatan, millet ve Türkçülük fikirlerini olgunlaştırıyor. Matematiğe, edebiyata ve hitabet sanatına olan merakı devam ediyor ama artık e, komutanları, öğretmenleri Mustafa Kemal'i uyarıyor. Diyor ki oğlum sen askersin asker. Sen bir komutansın ki senin komutanlık yani askerlik e, özelliklerin daha çok gelişmiş. Onun için şu edebiyata biraz ara ver babacığım.
Diyorlar. Batıya dönük çağdaşlaşma fikirleri gelişiyor. Devlet sorunlarıyla ilgilenmeye devam ediyor. Ve bin dokuz yüz beş yılında İstanbul Harp Akademisi'nden Kurmay Yüzbaşı rütbesiyle mezun olup ilk görev yeri Şam beşinci Ordu'ya gidiyor. Mustafa Kemal'in ilk görev yeri neresidir? Şam beşinci Ordu'dur. Bak şimdi bir de şöyle bir şey var. Manastır'dan çıkmış İstanbul'a gelmiş. İstanbul yani doğunun batısı diyebiliriz İstanbul'a. Burada sinema, balo, tiyatro gibi etkinliklere ilgi duyuyor. Hatta burada ise İstanbul Harp Okulu'nda Fransızcasını geliştirmek için sahibi Fransız olan bir tane e, pansiyona gidiyor. Orada kalıyor ki Fransızca pratik yapıp e, yabancı dilini geliştirebilsin. Adamdaki idealizme bak ya. Biz daha I, I drink cola, what can I do sometimes for us for me football, that's football, what can I do day. İki tane Fatih Terim repliği biliyoruz. İngilizce ile yabancı dille ilgimiz yok. Ne demişler? Bir lisan, bir insan, başka bir lisan, bambaşka bir insan gibi bir şeyler de var tabii, enteresan şeyler. Gel bakalım, tamam neyse konuyu dağıtmayalım hadi. Demiş ki burada beşinci soruya bakalım. Mustafa Kemal'in okuduğu yerli ve yabancı yazarlar göz önüne alındığında çıkardığı dergide aşağıdaki konulardan hangisine olumlu bakması beklenemez? Şimdi burada der, dergi çıkartmışlar, gazete çıkartmışlar. Milliyetçilik olur mu? Bak Mustafa Kemal'e olumsuz bir şey yapıştıramazsın babacığım. Milliyetçilik olur mu? <laughs> Olur. İnkılapçılık olur mu? Olur. Ulusal egemenlik olur mu? Olur. Mutlakiyet. Bak bunu gördüğün zaman düşeceksin. Diyeceksin ki mutlakiyet neydi? Kavram bilgisi inkılap tarihinde önemlidir. Mutlakiyet demek monarşi demek. Yani tek kişinin hakim olduğu yönetim anlayışı. Peki sizce milli egemenlik, demokrasiyi savunan biri gazetesinde mutlakiyeti ön plana çıkartır mı? Olumlu bakar mı? Bakmaz. Onun için B seçeneği sorumuzun doğru cevabıdır. Şuradan güzel bir yorum sorusu çözelim demiş. Verilen bu anekdottan Mustafa Kemal ile ilgili aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılabilir demiş sorumuzda. Mustafa Kemal'in Harp Okulu'nda gizli bir toplantıda yapmış olduğu konuşmayı yakın arkadaşı Asım Gündüz şöyle anlatır. Bizim bir Namık Kemal'imiz var. O Türk milletinin yüzyıllardan beri beklediği sesi verdi. Arkadaşlar bize büyük görevler düşüyor. Yarın görev alıp gittiğimiz her yerde milletimizi yetiştirmek için subaylarımızın öğretmeni olacağız. Gittiğimiz yerlerde aydın gençlerle arkadaşlık ederek onları bu istikamete yönelteceğiz. Vatanımızı ve devletimizi büyük tehlikelerin beklediğini hatırdan çıkarmamak durumundayız demiş. Mevcut yönetime karşı disiplinsiz davranışlar sergilenmiştir. İlgisi yok abi. Eğitim alanında yenilik yapılması gerektiğine inanmakta. Burada eğitim bozuk, değiştirmemiz lazım demiş mi dememiş. Bak babacığım metne bağlı kalıyoruz. Bir dünya savaşının çıkacağını öngörüyor. Burada dünya savaşı çıkacak, ortalık karışacak demiş mi dememiş. Git.
Ülke sorunlarıyla ilgilenmekte bir şeyler yapılması gerektiğini düşünmektedir. Aynen öyle. Bak burada işte ülke kötü durumda. Ee, burada e, öğretmen olacağız, halkı eğiteceğiz. İşte biz e, ülkemizi kötü tehlikeler bekliyor. E, onun için bizim de taşın altına elimizi koymamız lazım diyor. Yani ülke, ülke sorunlarıyla ilgilendiğini, bir şeyler yapılması gerektiğini düşündüğünü söyleyebiliriz. Onun için C seçeneği bizim sorumuzun doğru cevabı olacaktır diyebiliriz babacığım. Şimdi bak üçüncü soruyu da çözeyim size. Hadi size iki soru bırakacağım. Kıyamam sana. Sana kıyamam. Kurban olurum. İki soru bırakacağım sana bak. Seni yormuyorum. Üçüncü soruya geldim. Buna göre Mustafa Kemal'in öğrencilik yıllarında siyasetle ilgilenmesinin nedeni aşağıdakilerden hangisidir? Mustafa Kemal Harp Okulu yıllarında siyasetle ilgilenmiş, iyi bir asker olmak için bilinçli ve hırslı bir şekilde çalışmıştır. Bu yıllarda askerlikle siyasetin birlikte yürütülmesinde herhangi bir sakınca görmemiş, her ikisinin de aynı amaca, vatanı savunmaya hizmet ettiğini düşünmüştür. İyi bir komutan olmayı da özellikle bunun için istemiştir. Bak, ilk başta diyor ki e, şey yapalım, hani askerlikle ilgilenelim. Daha sonra iyi, iyi bir komutan olmayı da hani buna bağlamıştır. Tamam mı? Ama sonradan bu fikrinden vazgeçiyor ve ordunun siyasetten ayrılması gerektiğini düşünüyor. Peki bu yıllarda neden böyle düşünmüş? Şimdi asker alanda deneyim kazanmak için siyaset yapmana gerek yok. Sadece askerlikle ilgilenmen yeterli. Ülkenin kötü yönetimini düşünmesi siyasi bir konudur. Saltanat yönetimine karşı olması siyasi bir konudur. Şimdi diyor ki siyaseti de bilmem gerek, siyaseti de ilgilenmem gerek. Neden? Çünkü vatanıma bu şekilde daha iyi hizmet verebilirim. Olumlu bakıyor. Ama sonradan bu fikrinden vazgeçtiğini söyleyebiliriz. Bu nedenle D seçeneği sorumuzun doğru cevabıdır. Babacım bir sonraki videoda Mustafa Kemal'in fikir hayatı konusunu işleyeceğiz. Önemli bir konudur. Daha sonra askerlik hayatından yardıracağız. Bu konumuz bundan ibaret. Buradaki iki soru ödevini yapmadan lütfen gelme babacım. Metin Hoca sana kızmasın. Seni seviyor. Bak beraber yol yürüyeceğiz. Daha çok yolumuz var. Birbirimize kızmayalım, kalp kırmayalım. Tamam. Ee, güzel güzel abi ödevini yap. Sonra gel. Biz birlikte devam edeceğiz. Beraberiz zaten. Babacım yılmak yok. Pes etmek yok. Altı branşım var. Altı branşın altısına da aynı önemi ver. Soru çözmeye devam et. Bu kitabı satın almak için açıklama kısmında bir link bırakacağım. Kitabını satın alabilirsin. Seni çok çok sevdiğimde aklından çıkarma. Bir sonraki videoda ben burada olacağım ha. Bir yere gitmiyorum. Görüşmek üzere.